Tostos Ganyan kanalından herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün 3 Temmuz 2022 Pazar İstanbul yarışlarının ikinci altılı ganyan tahminleriyle sizlerle birlikte olacağız bu videoda. Arkadaşlar öncelikle bir arkadaşımız sordu geçen niye bu kadar az video geliyor diye. Çünkü sadece İstanbul tahminleri veriyorum. Diğer tahminlerde Ankara tahminlerine pek fazla video çekmiyorum. Hiç video çekmedim ama Ankara videoları da gelecek. Onun dışındaki şehirlerdeki yarışlarda pek video çekmiyorum. Takipte etmiyorum, yani oyun oynamıyorum. O yüzden yani kurgumu yaptım, kendi kurgumu yaptığım yarışlara, programlara, bültenlere video çekiyorum. Yoksa sadece video çekmek için çekmiyorum arkadaşlar. Bu yüzden haftada 3 tane 4 tane video geliyor en fazla ama bunların hepsi de üzerine çok fazla kafa yorulmuş, çalışılmış videolar. Yani en az 1-2 gün her atın her yarışını defalarca izleyerek tahminde bulunuyorum. Öyle üstün körü tahmin olsun diye bulunmuyorum arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Şimdi yarışlara bakarsak ilk ayak, ikinci altın ilk ayağı, dördüncü koşu. Handikap 16, 3 yaşlı İngilizler 1900 çimde koşacaklar. Şimdi koşuya bakarsak 5 numaralı Lady Ram ve 6 numaralı Rabutelli kaçak atlar olacak. 2 tane kaçak at var. Benim beklentim tempo düşük olacak. 5 numara Lady Ram kafayı alacak. Rabutelli de çok fazla baskı yapacağını düşünmüyorum 5 numaraya. Bu iki at birbirini zorlamadan gideceklerdir. Arkalarına 1 numara Rammstein, 3 numara Scarlett, 4 numara Anadolu Kaplanı, yine 7 numaralı Oklahoma ve 8 numaralı Parya gelecektir. Bu atlar bekleme atları tabii ki de. Bunlar bekleyeceklerdir. Bence çok zor bir yarış. Ama benim kendi kafamdaki senaryoda 5 ve 6 numara birbirini iki at kaçak da olsa birbirini yormayacağı için ben ilk şansı kaçak atlara veriyorum. Benim bu yarıştaki ilk şanslı atım 5 numaralı Lady Ram. Sonrasında bence sürpriz çıkacak bir isim. AGF'de geride kalacak bir isim. 6 numaralı Rabutelli ikinci şanslı at. Üçüncü şanslı atsa 1 numaralı Rammstein. Sonra 7 numaralı Oklahoma ki Oklahoma'da sürpriz AGF'de sürpriz yerinde çıkacaktır. Baya baya sonlara yakın olacağını düşündüğüm bir isim. Daha sonra 4 numaralı Anadolu Kaplanı, 3 numaralı Scarlett ve 2 numaralı Make a Fire şeklinde sıralamam. Arkadaşlar 2 numaralı Make a Fire muhtemelen AGF'de ilk iki at çıkacaktır. Halis Karataş da biniyor zaten.
Ama benim biraz daha gerilerde tutmamın sebebi bu atı. Ben bu atın kumunun çimden çok daha iyi olduğuna inanıyorum. Çim de biraz eksik. Ben bu yüzden kilosu da 60,5'larda. Ben bu yüzden ilk ayakta 2 numaralı Make a Fire'ı 7. at olarak değerlendirdim. 7 at yazacaksanız, geniş oynayacaksanız bence değerlendirin. Ama çok tuttuğum bir isim değil. Bunu da söylemek istedim. İkinci ayağa geçersek, ikinci ayak 5. koşu Göz Nurunu Korunma Vakfı koşusu. Handikap 21 bir yarış. 4 ve yukarı Araplar 1200 çimde start alacak. Tam 10 at var. Yine çok zor bir yarış. Şimdi bu yarışa bakarsak 8 numaralı Singapur net kafaya alacak at. Yani tek kaçacak. En önde kaçacak. 1200 çimde zaten kısa mesafeli bir yarış. Tempoda çok yüksek olacaktır. Net bir şekilde kafaya alacaktır. 2 numara Kırkumlu, 3 numara Sakal Aydın, 4 numaralı Subike, yine 5 numaralı Dumanoğlu, 6 numaralı Kubilay Bey var. 7 numara Tek Kurşun, hatta 10 numara Yağız Bey. Bu atlar hemen arkasında sıralanacaklar. En sonda da 9 numaralı Şanverdi ile 1 numaralı Hızlı Asiye virajı dönecektir. Bu şekilde bir yarış düzeni beklediğimden bu yarış için tercihlerim de şu şekil. Benim ilk atım sürpriz bir isimle başlayacağım. 4 numaralı Subike. Bence AGF'de çok üstte kalmayacaktır. Yani bu yarış için 3. 4. at plase civarında kalacak bir isimdir 4 numaralı Subike ama benim ilk atım 4 numaralı Subike Mehmet Kaya ile. İkinci atım 6 numaralı Kubilay Bey. Üçüncü atım 3 numaralı Sakal Aydın. Dördüncü atım 9 numaralı Şanverdi ki sonlarda çok etkili gelecek bir isim gibi görünüyor. Bomboşta bir kilosu var, 50 kiloda. Beşinci atım 1 numaralı Hızlı Asiye. O da sonlarda gelecek ama 63 kilo gibi bir dezavantajı var. Ve son olarak da koşunun tek kaçak ismi 8 numaralı Singapur diyerek ikinci ayağı da 6 atla geçiyorum arkadaşlar. Yine zor bir yarışla devam ediyoruz. İlk iki ayak bence oldukça zorlu atlar ve zorlu yarışlarla geçecek. Bakalım neler olacak. Üçüncü ayağa geçersek de üçüncü ayak Saud'un atı koşusu Grup 3 2 yaşlı İngilizler 1200 çimde start alacak. Şimdi bu yarışa geldiğimizde arkadaşlar burada muhtemelen AGF'de 1 numaralı Bright Fire'la 8 numaralı Yaparsın Oğlum %40 Brightfire, 1 numaralı Brightfire, %30'da Yaparsın Oğlum. İlk ikiyi bu şekilde paylaşacak gibi duruyor. Ama bence öyle değil. Bu yarışta bu iki attan da çok daha iyi olduğunu düşündüğüm bir isim var. O da 7 numaralı Urfa Aslanı. Urfa Aslanı tek bir yarış yaptı. Şartlı bir de kumda uzak ara kazandı ve çok rahat bir şekilde kazandı. Urfa Aslanı. Mehmet Kaya idmanlarını kendi yapıyor. Zaten sahibi de Elif Kaya, kendi atları zaten. İdmanlarını çoğunu kendi yapıyor. Hepsini olmasa da. Öne çıkacak, yani önde koşacak da tek at. Gerçi çok fazla yarış koşmuş atlar yok burada. Yani strateji olarak kaçak at görünmese de bu yarış için kaçabilecek atlar da çıkabilir. Ama ben yine de önde koşacak tek atın Urfa Aslanı olduğunu düşünüyorum. 1-2 handikapı var. 1-2 kafamda soru işareti var. Bunlardan ilki Urfa Aslanı ilk kez çime çıkacak. Ama ben burada da Mehmet Kaya'nın hem atı çok iyi tanıdığını, idmanlarını da kendi yaptırdığı için hem de kendi atları olduğu için atı çok iyi tanıdığını ve ilk yarışında kumdan sonra ikinci yarışında grup 3 çime getirdikleri için bence bu atın çimine de çok fazla güvendiklerini gösterir. Burada ben atın çiminin de iyi olacağını düşünüyorum bu mantıkla. Bir de aklıma takılan nokta 7 numara 7. kulvardan çıkıyor olması. 7 numaralı Urfalı Aslan'ın. Yani biraz hafiften dış kulvardan çıkıyor. Ama bunun da çok fazla bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Bence kafayı rahatlıkla alabilirse, kötü bir start almazsa bu yarışı sürpriz bir şekilde 7 numaralı Urfa Aslanı kazanacaktır. Bu bizim için tabii sürpriz olmayacak ama AGF'ye göre çoğu bültene ve yarışsevere göre sürpriz nitelendirilecektir. Benim burada tek önerim 7 numaralı Urfa Aslanı. Ben bu atı yarın tek atacağım arkadaşlar. Ama siz daha iyi yerde tekim var diyorsanız ve bu teke güvenmiyorsanız, yanına at yazmak istiyorsanız tabii iki tane herkesin takdiri iki tane at çıkıyor ortaya. Bunların ilki tabii 1 numaralı Brightfire. Halis Karataş'la daha önce de yarış kazandı. Buraya geliyor. Tabii ki net bir şekilde bu yarışın Urfa Aslanı'ndan sonra bence net şekilde haklı favorisi. Tek rakipte kalan tek rakipte 8 numaralı Yaparsın Oğlum. Müslüm Çelik idaresinde 4 yarışın 3'ünü kazanmış zaten. O da net bir şekilde haklı bir favori atlardan biri. Benim burada dediğim gibi 7 numaralı Urfa Aslanı'nı ben tek atıyorum. Benim güvendiğim tek sürpriz bir at ama ben tek atacak kadar güveniyorum. Yarın umarım bizi yanıltmaz. Bakalım neler olacak arkadaşlar.
Dördüncü ayağa geçersek, dördüncü ayak şartlı 4, 3 ve yukarı İngilizlerin 2200 çim pistteki koşusu. Şimdi bu 7 atlı koşuyu, 7 atın koştuğu bu koşuyu değerlendirirsek, şimdi 1 numaralı Rotovator, 3 numaralı Grey Kurt ve 6 numaralı Influencer. Bu 3 at da kaçak at. Bu 3 at da kaçacaktır 2200 çimde. Ve 3 at kaçtığı için de, yani 7 atın 3'ü kaçtığı için yarışın temposu bence yüksek olacaktır. Birbirlerini luta gireceklerdir. Birbirlerini yiyecektir bu 3 at. Onun dışında bu üçlünün hemen arkasında ki dörtlünün, kalan 4 atın liderliğini 5 numaralı Corcovado yapacaktır. Corcovado'dan sonra da 2 numaralı Sempre Ganador, 4 numaralı Burak Şah ve 7 numaralı Skyline şeklinde atlar dizilecektir. Benim öngörüm bu şekilde. Tempo çok yüksek olacak dediğim gibi 3 tane kaçak at var ve bu direkt olarak sprinter atlara yarayacak bir şey. Sprinter atlara bakarsak da 2 numara Sempre Ganador, 4 numara Burak Şah ve 7 numara Skyline var. Ki bu 3 at içinde en net sprintini atan atsa 7 numaralı Skyline net bir şekilde etkili sprint atıyor. Etkili ataklar yapılıyor. Yarışı kafamızda koşturursak viraj dönüldükten sonra 5 numaralı Corcovado, öndeki 1 numaralı Rotovator, 3 numaralı Grey Kurt ve 6 numaralı Influencer kaçak 3 atı geçer ve sondan gelen etkili sprinte sahip olan 7 numaralı Skyline'e bence direnmeye çalışır. 5 numara Corcovado ile 7 numaralı Skyline son 100'e kadar bence kafa kafaya gider ama sonunda 7 numaralı Skyline etkili sprintiyle 5 numaralı Corcovado'yu geçer diye düşünüyorum. 7 numaralı Skyline benim bugün için ikinci tekim. 7 numaralı Skyline eğer bu yarışı kazanamaz veya başka yerde tek düşünüyorum diyorsanız 7 numaralı Skyline'ın en ciddi rakibi 5 numaralı Corcovado'dur arkadaşlar. Dediğim gibi virajdan sonra öndeki kaçan 3 atı geçecektir ve Skyline'a direnebilirse, Skyline'ın önünde bitirebilirse Corcovado bu yarışı kazanabilir. 7 numaralı Skyline'ın tek atmama rağmen aklımda kalan tek soru işareti Corcovado. Bu yarışta sürpriz yapar mı arkadaşlar? Tek dediğim gibi rakip gördüğüm attak 5 numaralı Corcovado. Daha geniş oynamak isteyenler içinse 6 numaralı Influencer ve 3 numaralı Grey Kurt'u önerebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi 7 numara tek, rakip 5 numara, daha geniş oynayanlar için 6 numara ve 3 numara.
5. ayağa geçersek Maiden 1200 sentetikte 3 yaşlı Araplar koşacak arkadaşlar. Yine benim için zor bir koşu. Bu yarışa bakarsak 2 numaralı Affetmez'de 4 numaralı Berkcan'ın ayağına çabuk isimler. Muhtemelen önde gidecek isimler. 8 numara Kocaoğlu yine dikkat çeken bir isim. Ankara'da çok iyi çalışıp çok iyi galoplar yapmış bir isim. Ve ilk kez İstanbul'a gelecek. İlk İstanbul koşusunu koşacak bir tay. Benim çok dikkatimi çekti. Çok da beğendim galoplarını 8 numaralı Kocaoğlu'nun. Bu yarış için sıralamam 8 numaralı Kocaoğlu, 1 numaralı Abatan ki Gülercilerin atı Akın Sözen'le ilk yarışına çıkıyor. İlk starttan çıkıyor. O da sürpriz yapabilecek bir isim. 9 numaralı Saitcan Bey, 11 numaralı Rüzgar Kızı, 5 numaralı Efkan ve 2 numaralı Affetmez şeklinde. Bu 6 atı ben ayrımsız düşünüyorum. Yani bu 6 atın da ben hepsinin yazılması taraftarıyım bu yarış için arkadaşlar. Ve geldik son ayağa. Son ayak handikap 14. 4 yaşlı Araplar 2100 çimde. Şimdi burada gördüğünüz gibi 50 handikaptan neredeyse handikapsız atlara kadar 12 at koşuyor. Yani hemen hemen çok vasat bir grup diyebileceğimiz bir grup. 2100 çimde koşuyorlar ki handikap 14'te biliyorsunuz handikap koşuların 13'ten sonraki yani neredeyse en kötü seviyesi diyebileceğimiz bir seviye. Burada kaçak at neredeyse yok. O yüzden tempo çok düşük olacaktır. Ama kafayı alabilecek bir at var. O da 3 numaralı Junior Selim. Muhtemelen tek başına önde gidecektir. Bu 12 atlık bu yarışta bakarsak ben 3 numaralı Junior Selim'in koşulların tam Junior Selim'in istediği şekilde olduğunu düşünüyorum. Benim ilk atım 3 numaralı Junior Selim. Daha sonrasında bu gruptaki atları defalarca geçmiş 1 numaralı Akış her ne kadar 61,5 kilo olsa da son iki yarışını kazanmış, formda bir şekilde geliyor. İkinci atımda 1 numaralı Akış, sonra 2 numaralı Dahi Kız, daha sonra 5 numaralı Yakup Beyli, 6 numaralı Engin Tay ve sürpriz düşünenler için de 9 numaralı Kurt Engin diyerek bence 6 atla son ayağa geçeriz arkadaşlar. Benim 3 Temmuz 2022 İstanbul 2. Altılı Ganyan tahminlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki tahminlerden haberdar olmak için. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi günler.